İsmim Ferdi, soyisim Aşıroğlu, Kırşehir Bilardo İl Temsilciyim. Ee, üç bant bilardo turnuvası şu, şu şekildedir. Kırşehir Bilardo İl Temsilcisi faaliyet programında yer alan geleneksel Neşet Ertaş üç bant bilardo turnuvası e, yapıldı ve e, altmış dört sporcu katıldı. E, on bir ilden katılımcı oldu. Kırşehir, Nevşehir, Aksaray, Kayseri, Niğde, Yozgat, Çorum, Kocaeli, e, Ankara dereceye giren sporcularımız oldu. E, ayrıyeten işte e, Kırşehir e, Gençlik Spor İl Müdürümüz Numan Nafi Şahin Bey'e e, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, dereceye giren sporcularımız Niğde'den Savaş Yılmaz, Niğde'den Erol Karançer, Kırşehir'den Selim Şahin, Kayseri'den Ahmet Kara ilk dört e, arasına girip e, ödüllerin sahibi olmuşlardır. Gerçekten güzel bir organizasyon oluyor. İnşallah iki bin yirmi beş yılında bu on birincisi Neşet Ertaş turnuvasını inşallah daha geniş kapsamlı ve Genç Spor Müdürlüğümüzün aracıyla, belediyenin aracıyla çok güzel bir organizasyon olacağını şimdiden herkese duyuruyorum. Herkese teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.